Merhaba sevgili gençler. Pamukkale Üniversitesi Fen Fakültesi ailesine katılmak ister misiniz? İşte size on tane ana sebep. Birincisi, biz bu ortamda günde iki defa öğrencilerimizle bir aile ortamı içerisinde çay ve ikramlarla bir araya geliyoruz. Bir diğer sebep, biz her yedi öğrencinin başına bir akademisyen verebilecek kadar e, çok öğrencinin ilgisini alabilecek bir ortam sunuyoruz. Bir üçüncü sebebimiz ise biz teorik dersler yanında uygulamalı derslerimizle laboratuvar ortamlarında yirmi tane araştırma laboratuvar ortamında ileri araştırma yapabileceğiniz ortam sunuyoruz. Ve bunları yaparken akademisyenlerimiz her yıl yaklaşık yüz civarında uluslararası makale ve yirmi civarında da uluslararası toplantı ve konferanslara ev sahipliği yapan uluslararası bir atmosfer sağlıyoruz. İşte bunun için siz Pamukkale Üniversitesi Fen Fakültesi'ne gelmelisiniz. Dünyayı anlamanın anahtarı olan fizik, yine fizik ile yüzey kaplama ve e, filmler alanında, nanoteknoloji alanında ileri çalışmalar yapmak istiyorsanız muhakkak bizim aramıza katılmalısınız. Küresel ısınma, kuraklığa dayalı tohum, ata tohumu, endemik bitki ve hayvanların içerikleri ve bunlar üzerine moleküler biyolojik ve genetik araştırmalar yapmak istiyorsanız muhakkak bizim aramıza katılmalısınız. Doğanın dili olan matematik hakkında çalışmalar yapmak ve aynı zamanda bütün canlı ve cansız maddelerin kimyasal içerikleri ve bunların analizlerinin nasıl yapıldığını, hatta buradan nasıl ilaç üretilebileceği gibi çalışmaları öğrenmek istiyorsanız muhakkak bize katılmalısınız. Çağdaş bilgilerle donanmış laboratuvar ortamları ve projelerle bu donanımı yetkinliğe dönüştürmek için mezun olduğunuzda adınıza yeryüzünde adına bir tohum ekilmiş ve denizlerimizde de bir deniz kaplumbağasının gönderilmiş olduğu mezun olmak iste- istiyorsanız ve yaz dönemlerinde de bu ve benzeri araştırma kamplarına katılmak için hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir ve memleketini en çok seven, görevini en iyi yapanların olduğu ortamda okumak için Pamukkale Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik, Kimya, Biyoloji ve Matematik bölümlerine bekliyoruz.
PAÜ'de eğitim almak arkadaşlıktan ziyade bana hocalarımla arkadaşlık kazandırdı. Asistanlarım olsun, bölüm hocalarım olsun bana çok fazla destek verdiler. Ya sosyal aktiviteleri e, Pamukkale Üniversitesi'miz aşırı fazla. Ben tüm sosyal aktivitelere katıldım. O yüzden yani PAÜ'de okumak bence bir ayrıcalık. Hem de memleketim. Çok mutluyum o yüzden burada okuduğum için.